Hu! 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 Hu!
Hua! Hu! Hua! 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 Hu! Hua! Hua! Hua!
Hua! Hua! Hu! Hua! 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 Hu! Hua! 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 Hu! Hua! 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 Hu! Hua! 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 Hu! Hua! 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 Hu! Hua! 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 Hu! Hua! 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 Hu! Hua! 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 Hu! Hua! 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 Hu! Hua! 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 Hu! Hua! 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 Hu! Hua! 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 Hu! Hua! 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 Hu! Hua! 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 Hu! Hua! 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 Hu! Hua! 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 Hu! Hua! Hua! Hua!
Hua! Hua! Hu! Hua! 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 Hua!
Geldim. Geldim gel biri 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 biri. Geldim. Geldim kahve aldım kendime geldim. Teşekkür ederim. Hu. Hu. Ya. Hu. Wa. Hu. Ya. Hu. Ya. Hu. Hu. Ya. Hu. Ya. Hu. Geldim oraya geldim. Buruk. O cinler şarkısı söylüyor başladı yine. Ciciu. Hoş geldin Buruk. Nasılsın? Cinleri karıştırma, cinleri şimdi bak be, bak be. Zaten ekran kartı yüz yirmi sekiz bit. Buruk. Hoş bulduk. İyidir valla, sen sor valla. Cinleri karıştırma diyorum Buruk. yüz sekiz bit mi? Para mı yetti? Kankam benim. Oo, cinler şarkı söylüyor. Oley. Mikrofonu kapat beygir. Mikrofonu aç tamam. Seni yaratık kız. Üstad izleyicilerin beyni siketi oldu. Susmak terbiyesiz.
Mikrofonu aç tamam, seni yaratık.
Sus sus.
Üstad izleyicilerin beyni siketi oldu. Susmak terbiyesiz.
Beyinleri karıştırma, çete oku. Adamlar gelmiş seni izleyecek diyor. O karı resmi de öyle. Yayında karılı oyun mu oynuyor oğlum? Yazık la. Seni beygir.
O karı resmi de öyle. Yayında
O karı at yarışlarına katılsa birinci kere la. Vay be, at gibi karı. Tövbe tövbe terbiyesiz. Tamam şunun sesini kapat. İzleyici beyni de aldı. Sus. Sus mu olur musun please? Sus. Nasıl kapıyorduk bunu? Neye basacağım? Neye basacağım söylesene. Ne yapacağım oğlum?
Nasıl kapıyorduk bunu? Neye basacağım?
Telefon sesini kıs slime. Ne bileyim ya.
Telefon sesini kıs slime.
Tamam. Aa, ciller de şarkı söylüyordu. Umarım sonsuza dek ciller şarkı söylemez. Ciller şarkısı söylerlerse beyni kesin yanacak yani. Buruk. Çete oku ya. Bibi adamlar geldi. on milyar, yüz milyar, yüz, beş yüz yirmi trilyon tane bibi adam geldi ya. Bu hepsi. Buruk. Buruk. Rumble culup oynayacağız. Culup culup culup. Bir sürü inşaatçı gelmiş. Oda kuru özel oda. Nasıl? Grup ku grup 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 ku. Kartı yayın kuru başlat. Yayın kuru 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 kuru. Open. Open.
Kuyruk. Kuyruk. Z T Y F L. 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 Yaz on içinde yaz. Z T Y F L. Yaz. Yazdın mı? Yazdım onu. Buruk. Buruk anlık. Sıfır izleyici diyor. Sıfır. Hepsi gitmiş. Kaçarak gittiler. Hı, çok sinirlendim. Sinir krizi, öfke kontrolü ve de dehşet verici sinir. Aa, herkes gitmiş. Anlık sıfır nasıl oluyor lan? Püh. Michael Deşant'a gelmiş. Ya konnichiwa dostum. Furkan Reis gelmiş. Püh, ev taşıyorum oğlum. Bittim oğlum, bir yardıma gel. Tamam geleyim. Nerede? Adres ve paraşütle atla Mako gel Mako. Sinirli keçi geldi. Au püh demiş Buruk. Vay kaldı kaldı bacak arabanı katmer Antep Buruk. Antep mutfağı bak abi. Jacob çamaşır yıkamaya gitti. Evet doğru. Yok. Çamaşırhanede e, oralar çok tehlikeli olabilitesi var. Emre Cici gelmiş. Sen konuşuyor dostum. Rımbılcılıp gel çabuk koş. Cik cik. Eski oyun. Evet eski oyun. Cik cik Emre. Oyunun adını bilen var mı? Rumble culup. Rumble culup. Kaç yapıyor oyunu? Tuvalete mi geliyor Jacob? Hacı Mehmet. Hayır. Kendi kendine konuşuyor. Keçi Mehmet'in adı galiba Hacı. O Keçi Mehmet. Hacı Keçi Mehmet. Oyunun adı ne? Rumble culup. Rumble culup. Evet. Evet. Rumble culup. Aynen öyle. Pedi Bey'miş. Böyle Rumble culup lan bir culubu yazamadın la. Seni culup herif seni. Maga sıfır izleyici, ben delirmeye kus koş mu koş koş koş. Ee, iğrençsiniz ya. Nasıl sıfır ya? Sıfır olur, ben o zaman normal maç yapayım. Ben bir el oynayayım yani kapayım kaçarak gideyim. Terbiyesiz oldum oğlum çünkü benim terbiyem yok. Yayın söz veriyorum kaçıyorum. Edepsiz bir yerde yakalayacaklar. Sen niye yayın hemen kapıyorsun lan diyecekler. Ağzımın üstüne sileme koyacaklar. Bir tane daha sileme. Bu ısıtıcı kapa elektrik yazdık. Oli Hindistan, Ma Marrakeş, Pakistani Makistani lan. Kapat komple fişini çek. Maga susmuk be. Sus. Oraya yazık para pul elektrik israf falan yani. Bunu kafana dola zaten bir kişi bile izlemiyor ya. Buruk beynin küçük oğlum. Sen artık elektriğe yazık, bilgisayarı sat, interneti kapat. Git. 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 Git şeye gir oğlum. Sen taş kağıt makas oyna. <laughs> Kendi kendine aynanın karşısına geç. Bukuk terbiyesiz. Buk buruk. Sileme kurum.
Bu cilal. Maga size bir korun Pentium Dual Core. Al oli. Ya kaç kaç o müzik sesi ses susmuk ya. Onu çalmayın, müzik o müzik. Al işte şimdi düşersin, kaçma. Pislik shit. Ya onu çalma işte, müzik kus koş mu koş. Defol pislik shit. Sen de defol be. Al. Sıçmak sıç. Yer altına sıçtın. Gel bakayım. Ölsene be. Sıçmak. Yeri git anca giden oli. Şu maymunu alayım götüreyim. Yeri gidelim. Oli bunu atıyor. Atma kus kus mu kuş. Buruk. Taşa vurmuklama kus. Ya onu getirme müzik kus kus mu kus yahu. Getirme mahluk. O elindeki birisi sağ silah'a bir koyacağım var ya. Öyle bir canın gitti. Al altına sıçtın. Al bir tane daha. Onu çalma yaratı kus. Geberus gider yeri git. Onu getirme işte sıç adamı kus. Kendimi suya atacağım artık. Neden onu çalıyorsun? Kahve iç. Ya bu nedir? Bunu durmadan müzik çalıyor ya. Püh terbiyesiz. Çıçıma koru ya. Eski yaşamı durmuyor galiba, gidebilir. Yo niye gitsin, bir şey olmaz. Gitse sıfırdan aç, bir şey olmaz. Gelecekmişsin dostum. Bırak. Gelirsen oynarız. Emre Cici bize sileme koyabilitesi var. Diğer mahluklar da gelsin kardeşim. Bebek adamsın sen. Susmuk sus. Oli sıfır izlemek. Kimse izlememek. Ben yayını kapatıp gitmek. Ben üzülmek. Buruk. Buruk. İzleyici olmamak, bu yayın burada bitmek, ben kaçarak gitmek. Elektriğe yazık. Isıcı kapat. Gelemeyeceğim hesap buruk, tamam dostum, sonra gelirsin. Üzülme, sonra gelirsin, başka hesap açarsın dostum. Duydum Jacob. Oyunlar gelecek. Nasıl yani? Anlamadım. Oğlum Fortnite kamerayla izliyormuş. Öğrencileri Fortnite falan sınıfta yasak. Eee? Buruk. Ban mı? Ne? Anlamadım. Ne banı? Steam'i falan mı diyorsun? Aman boş ver be. Daha arcade oyunlar da yeter. Zaten yeni oyunların hepsi sıçmak dolu, sıç olmuşlar. Kendi launcher olan oyunlardan devam ederiz. Kafanı yorma.
Haftalık gündem kanalına gidin, bu konuyla ilgili konuşma yapayım. Buruk, buruk. Kapat gidiyor. Kapat. Haftalık gündem kanalının linkini at. Reklamını yap bu kanalın. Oraya git, bu konuyu derinlemesine konuşma. Kus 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 kus. Rumble Cılıp indir ne oluyor? Bıcırıklar. G T A beş, John Tus'ta falan boş ver. Rumble Cılıp. Bundan sonra oyunumuz Rumble Cılıp. Rumble Epic Games. Epic Games indir oradan. Rumble Cılıp. Rumble, Rumble Cılıp. Tamam bu oyun yani. Şimdi gideyim. Eee buluk. Haftalık gündemimiz kısmı kıs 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 kanalının linkini vereyim size. Oraya bu Steam falan filanla ilgili neler oluyor? Bu um, e, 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 şeyini vereyim. Özel bir konuşma yapayım. Ciddi olayım ama. Böyle yapayım. Evet, şimdi Steam'le ilgili konuşuyoruz falan. Böyle ciddi ol Markus kus mukus. Anlıyor musun dostum? Şimdi ben bu kanala video yapmaya gideceğim. Siz de bebeksiniz. Bebek bebek takılın. Sıfır izleyici. Sıçmık. Kimse gelmedi. Gıt altı gibi oyun yazdık. Cilik beyit. Güzel avrat koyduk. Bir bok olmuyor. Kimse gelmiyor. Püh yazık olsun. Ben sonra girişiriz öyle. Sütün bagaj var mı sende? Dur indiyim hemen. Emre Civciv'le azıcık sütün bagaj oynayayım ben kaçmadan önce. Sonra o linkini attım kanalımıza. Steam'in kapatılabilmesiyle ilgili ihtimaller üstüne bir e, video konuşma, konferans filans videosu yapacağım ve koyacağım oraya. Oraya koyacağım yani ve bir koyacağım. Dört alacağım. Yok öyle değildi lan. Stumble Juice bende yok mu ya? Stumble, Stumble. Stumble. Neden yok? Nasıl yok oluyor? Ben ne... Abi ben gidiyorum. Aa tamam o zaman sütün boşu boş ver sonra oynarız. Rumble Cülüp işi bir haftaya oynarız. Ben gideyim. Bu linkini attığım kanala özel bir tür güzel cicili bicili bir tane video yapayım. Steam'in kapanabilitesiyle ilgili olarak. Bye bye Emre Reis. Bye bye. Sonra görüşürüz dostum. Bye bye. Sonra gelecek hafta belki görüşürüz. Pazar günü ya da cumartesi bilmiyorum. Bir gün görüşürüz. Hadi bay bay oluyor.